Birazcık huzur istiyorum. Gözüm yükseklerde değil artık. Öyle büyük hayaller kurup olmasını da dilemiyorum. Yüreğimin yorgunluğu artık bedenime de yansıyor. Ne kırgınlıklarımın derdindeyim ne de kıranların. Bildiğim tek şey, ben çok yıprandım. Hani derler ya, düşe kalka öğreneceksin hayatı diye. Öyle bir şey yok işte. Öğrendiğin tek şey bu dünyanın aslında ne kadar boş, ne kadar anlamsız bir yer olduğudur. Öyle şeyler görüp yaşadım ki ben. Artık içimde pek bir şeyin önemi kalmadı. Öyle bir yorgunluk sardı ki hayatımı. Her şeyi bir tarafa bırakıp sadece uzaklaşmak istiyorum. Çok şey değil, sadece birazcık huzur istiyorum. İnsanı en çok yoran bu hayattan beklentileriymiş, bunu çok iyi anladım. Ne kadar çok şey beklersen o kadar hayal kırıklığı. Ne kadar güvenirsen o kadar yıkım yaşıyorsun. Aslında zaman geçtikçe umudunu yitiriyorsun. Çünkü bu hayatı umduğun gibi değil, sana sunulduğu gibi yaşıyorsun. Ne umutlarla çıktığım yollardan nasıl hayal kırıklığı ile döndüğümü bilirim ben. Ne değer verdiğim insanlardan aldığım, hala yaralarını bile saramadığım acılar taşırım. Hani derler ya, zamanla unutursun her şeyi diye. Öyle değil işte. Bazı acılar o kadar ağır oluyor ki ne zaman unutturuyor ne de içinden silinmek biliyor. Aklım, yüreğim o kadar dolu ki bunlarla. Artık sadece birazcık huzur istiyorum. Ne gidenin derdindeyim ne de gelecek olanın. Hiçbiri umurumda değil bundan sonra. Nasılsa bundan ne daha fazla yıkılabilirim ne de daha fazla kötüsü olabilir artık. Her şey gözü olana hayırlı olsun. Ben artık sadece birazcık huzur istiyorum. Ben artık sadece birazcık huzur istiyorum.